Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Aslında bu video bir video olarak sayılmıyor. Dünkü ya daha önceki çektiğimiz videonun devamı olarak karşınıza geliyor. Çünkü dünkü videoda e, bazı şeyleri eksik bırakmıştım. E, eksik bıraktığım şeyler klordioksit gazıyla suyu dezenfekte işlemini öğrettik. Nasıl yapılacağını söyledim fakat son halini göstermedim. Şimdi siz değerli arkadaşlara bunun son halini göstermek istiyorum. Arkadaşlar dünkü videoda, yani önceki videoda suyun berrak, içerisindeki klordioksitin ise bal rengine döndüğünü görmüştük. Şimdi yakından şöyle göstereyim. İçerisindeki klordioksit ve limon tuzu ile aktive ettiğimiz, yani M M C dediğimiz malzeme tamamen e, suyun rengine ve hatta sudan daha şeffaf bir renge dönüştü. E, arkadaşlar bunu normal şartlarda iki üç saat bekletip e, açtıktan sonra istediğimizi elde etmiş oluyoruz istediğimizi, ama daha fazla da e, bekletebiliriz. Yani sorunu yok. Ben mesela videoyu yayınlayalı iki gün oldu. iki gündür bu bu şekilde duruyor. E, bugün tekrar eve geldim. E, tesadüf eseri bunu yerini değiştirmem gerekiyordu. Ve dedim ki madem öyle son halini hem arkadaşlara göstereyim hem nasıl yapılacağını tarif edeyim. Arkadaşlar bunu açarken yani mümkünse açık havada açın veyahut da ağzınıza bir maske tarzında bir şey kullanın. Tabii ki ben biraz kafamı uzak tutarak bunu açacağım ama yani içinde oluşan o hafif basınçlı gaz çamaşır suyu gibi bir koku yapar. Fark ediyorsanız böyle bir hafif duman çıkıyor üzerinden. Bu e, klordioksit gazımızın e, tabii görünmüyor çıplak gözle. Ne, ne derece görüldüğünü fark etmiyor bilmiyorum ama bunu solumamaya gayret edin. İçerisindeki malzememizi çıkarıyoruz. Şöyle dursun bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dün gösterdiğimde bu bal rengine dönmüştü. Şu anda şeffaf bir hal aldı. Artık e, tamamen aktif oldu ve e, suyumuzun rengi böyle sarımtırak bir renge dönüştü. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Aslına bakarsanız bu bin dokuz yüzlü yıllardan beri dezenfektan olarak kullanılıyor. Yani dünyanın birçok yerinde dezenfektan olarak kullanılıyor. Hatta uluslararası hava taşımacı I A T A I A T A diye yazılıyor. Açılımını bilmiyorum ama Türkçesi Uluslararası Hava Taşımacılığı. E, havaalanlarının klordioksit ile dezenfekte edilmesini öneriyor. E, bu yöntem Japon bir bilim insanının yöntemi. Aslında e, klordioksitle dezenfekte etmek demek klordioksiti suya katıp o suyu buhar veyahut da sıkma yöntemiyle sağa sola sıkmak ya da gerekli yerleri onunla silmek gibi tuvaletler, banyolar, toplu insanların e, kullandığı alanları onunla dezenfekte etmeyi öneriyor. Tabii biz sağlık için kullanacağız bunu. Sağlık ile ilgili e, hangi alanlarda ne kadar etkili olduğunu da ileriki videolarda şu şekilde yaptım, dökülmesin diye. Şuraya koyalım bunu. Onunla işimiz bitti. Şimdi klordioksitimizden bir miktar alıyoruz. Yani klordioksit gazıyla dezenfekte edilmiş ve içerisine e, klorun karışmış olduğu, klordioksitin M M C diyorlar kısacası. Şimdi ben e, ofis ortamındayım. Tekrar kedilerin beni rahatsız etmesini istemedim. Çünkü o, çok hijyen bir ortam olmuyordu. Her ne kadar kediyi seviyor olsam da. Şimdi bir fincan kadar aldım. Bir bardağın içerisine koydum. Bu şekilde direkt de içebilirsiniz. Ben biraz fazla içeceğim. İki fincan kadar içeceğim ben. Tabii tadı hiç güzel değil. O yüzden e, bunun ağzını e, kapalı tutun. E, çünkü bu e, ağzı açık kaldığı zaman bu su eski haline, yine beyaz e, şeffaf haline döner. Koku falan da gider. Sadece temiz bir su kalmış oluyor geriye. Şimdi bu şekilde iki fincan kadar koydum. Üzerini suyla tamamlıyoruz. Hafif altın rengi bir, ne derece görünüyor bilmiyorum. Öyle sarımtırak bir klordioksitimiz olmuş oldu. Bir tadı yok. Yani e, direkt içilen gibi tadı çok keskin değil. E, ama işlemleri çok e, güzel arkadaşlar. Yani algler, mantarlar, sporlar, virüsler, patojenlerin böyle moleküler yapısını bozarak, yani moleküler bağlarını e, zayıflatarak yok ediyor. E, dünyanın birçok yerinde dezenfektan olarak kullanılıyor. Havuzlarda, e, otellerde, sanayi bölgelerinde, e, sağlık sektöründe. Çünkü e, birçok e, virüsün, yani daha doğrusu e, dezenfektanların ulaşamadığı birçok noktaya uzun bir süre havada asılı kaldığı için e, klordioksit ulaşıyor. Ben bu şekilde bir e, Adını vermeyeyim. Hani etiketini de söktüm reklam olmasın diye. Bir şeyin içerisine koyup sağa sola bunu evin içerisine sıkıyorum. Özellikle banyo, tuvalet, mutfak gibi sürekli kullanılan ya değişik yağların, işte süt ürünlerinin sürekli temas ettiği lavabolara falan kullanmakta çok faydalı oluyor. Bu dünkü videonun devamı bazında bir video olsun istedim. Hani video yapma niyetinde değildim aslına bakarsanız. Daha sonraki videolarda D M S O ile kullanımı, sağlık sektöründe kullanım şekilleri ile ilgili çok daha geniş videolar yapacağız. Bu sohbet videosuyla yapım videolarını birbirinden ayırmak gerekiyor. Yapımla uğraştığın zaman insanın kafası karışıyor. Hani sohbet çok e, bağlayıcı olamıyor. Sohbet videolarını yaptığın zaman da neyden bahsettiğini pek anlayamıyor arkadaşlar. O yüzden hani bunu çok fazla uzatmayalım. Bir cumartesi, pazar, hafta sonu videosu olmuş olsun. Ve klordioksit gazı ile dezenfekte edilmiş suyumuzun nasıl kullanılacağı ile ilgili kısacık bir video olsun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bana katlandığınız için tekrar teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Ee, artık sık sık videolar gelecek. Bundan, bunun da müjdesini vermiş olayım. İstediğiniz yönde videolar varsa lütfen yazın ki ben de cevap vereyim. Bu arada Facebook grubumuz Hobici, Şifacı, Simyacılar. Bu kanalla bağlantılı bir e, gruplardır bunlar. Yani onlar ayrı, bu kanal ayrı olarak e, düşünmeyin. Yani bu videoyu izliyorsanız şu anda sizden ricam Hobici, Şifacı, Simyacılar Facebook grubuna e, bir göz atmanızdır. Beğenirseniz de tabii ki üye olmanızı isterim. Oradan sıcağı sıcağına takip edebilirsiniz her türlü olayı. Şifacıgillerde sıcak bilgiler ve sıcak sorular, yani sıcağı sıcağına anında sorularınızı sorup cevap verebileceğiniz eşimin ilgilendiği bir e, gruptur Instagram grubu. Sizleri seviyorum. YouTube'da da bana yazın. Numaralarımı her kulvarda paylaşıyorum. Tabii ki sitemiz de var. engin gezici nokta com. Orada da hani bu ürünleri satın almak isterseniz, yapmak istemeyip de direkt satın almak isterseniz oradan da ürünleri satın alabilirsiniz. Tabii ki yasal e, zemin henüz tamamlanmadığı için, yani şirket ruhsatı falan henüz daha bitmediği için başladık ama daha, daha bitiremedik. Onlar bittiği zaman kapıda ödeme, kredi kartıyla taksitte bölme gibi durumlar da söz konusu olacak. Ama şu anda sadece telefonla sipariş veriyoruz ve karşılıklı güvene dayanarak birbirimize ürün gönderiyoruz, para gönderiyoruz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.